Ben Gökhan Tepe. Gökçe Mavi Engin, Özkan Türk, Ali Serkan Kılıç şefimiz olmak üzere dört ortak yola çıktık. Ben burger sever olarak böyle bir şey yapmak istiyordum çok çok uzun yıllardan beri. Zaten Gökçe Mavi Engin'le de biz yıllarca benim sanat hayatım boyunca bir son on iki yıllık, on üç yıllık dilimde birlikte çalışıyorduk zaten. Bu fikirle gelince ben de çok heyecanlandım. Hatta ilk burger testinden sonra tamam ben de varım dedim. <laughs> Ve böyle bir başlangıç oldu. İlk Dikili Taş'ta, ikincisi de Teşvikiye'de olmak üzere iki restoranımız var. One Bite en ufak burgerimiz. O çok ilgi görüyor. Çok değişik bir burger. Yani onu tadanlar da, boyutlarını görenler de şaşırıyor. Bir de spesiyel ve kaburga burgerimiz. İlk restoranımız Dikili Taş'ta açılmıştı. Orada tanıştık ilk olarak ve e, gayet de memnunduk. Başlangıç noktasından bugüne kadar gayet iyi geldik. E, hepimizin tercih ettiği bir marka olduğu için bizim de tercihimiz ilk olarak Yemek Sepeti'nden yana oldu. iki bin on dokuz yılından beri de çalışıyoruz. Pandemi sürecinde e, tabii ki masa müşterimiz kalmamıştı ve bizim için zorlu bir süreç başladı. E, özellikle Teşvikiye'yi de açtıktan sonra tamamen bir dönem başladı ki sipariş üzerine her şey gelişti. E, işte bu noktada da Yemek Sepeti'nin e, yapmış olduğu kampanyalar müşterimizle, bizi sevenlerle buluşmamızı sağladı. Bu da çok iyi oldu. Pandemi sürecindeki kampanyaları ciromuzu arttırdı. Ve tabii biz yeni bir markayız. iki bin on dokuzdan bu yana iki bin yirmi yılını pandemiyle geçirdik bir de. Öyle bakarsan eğer. Teşvikiye'de yeni açmış olduğumuz e, ikinci şubemizin de bilinirliğini arttırdı. Daha fazla lezzet severe ulaşmamızı sağladı. Sipariş yoğunluğunda yaşadığımız sorunlarda telefonlarımıza cevap verdiler. Mutlaka birebir ilgilenip müşterilerle de görüştüler ki bu çok önemli. Koordinasyonu sağlayabilmek. O anlamda güzel destekler gördük. Biz kendi evimizde ne yiyorsak, çocuklarımıza ne yediriyorsak bizden alışveriş yapan, lezzetimizi test eden herkese de aynı tecrübeyi yaşatmaya çalıştık. Sanıyorum en büyük etken temizliğimiz ve lezzetimiz oldu. Vegan burger söyleyip içine ekstradan kaburga söyleyen bir müşterimiz vardı. Ona çok eğlendik. <laughs> İçimdeki et sever canlandı <laughs> dedi, vegan kesmedi dedi ve kaburga e, siparişi verdi tekrar. Öyle bir e, mixlemiş kendince. Bu da çok keyifli anlardan, yazılardan bir tanesiydi. otuz altı tane burger birden tek siparişte. Hatta vale arkadaşımız ben tek başıma bunu götüremeyeceğim deyip iki vale daha çağırmıştık. Üç vale bir siparişte gitmişti. Yemeksepeti çok e, köklü bir firma. Çok uzun yıllardan beri vale tecrübesi de olan bir firma ve bizim kendi marka klasımızı, kendi e, kalibremizi e, Yemek Sepeti ile korumaya aldık.
Onların hızı, onların temiz teslimatları, tecrübeleri bize en büyük faydayı sağladı diyebilirim. O yüzden Yemek Sepeti'ni tercih etmemizin en büyük sebebi de buydu. Sanıyorum müşteri memnuniyetini önemsemek, onların yorumlarına cevap verebilmek, onların isteklerine cevap verebilmek ve tabii ki her şeyden önemlisi bence lezzetimizi daim tutmak, alışılagelen o Noa Burger lezzetini hep aynı seviyede ve güzellikte korumaya borçluyuz diyebilirim. Temiz ürün, lezzetli ürün, ucuz olmayan malzeme kesinlikle. İyi bir şef. Biz kendi şefimizden çok memnunuz, sevgili Ali Serkan Kılınç'tan. Ee, güler yüzlü müşteriye hizmet. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman mutlaka müşteri nezdinde karşılığını alıyorsunuz. İyi ki Yemek Sepeti ile çalışıyoruz çünkü bizim ürünlerimizin lezzetini, sıcaklığını koruyarak zamanında müşterilerimize yetişiyorlar. Bu bağlamda bizim markamızı destekliyorlar.